Hoş geldin.
Hoş buldum. İçeri girmeyeyim mi?
Gel tabii ya, o ne demek, gel.
Ee,
Ee, derken?
niye karanlık burası? Hazırlanmadın mı?
Ha, hazırlandım da senin kadar hazırlanmadım herhalde. Dur açayım.
Bu evin kuralları vardı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Nasıl, beğendin mi?
Hiç fena değil.
İyi bir şey söyledin değil mi? O zaman sizi şöyle büyük salondan geçerek yerinizi alalım Rüya Hanım.
Ah, teşekkür ederim. Birini mi bekliyordun?
Ha şey ya, akşam dedim Rüya ile terastayız mahalledekilere. Bir ekip yapın sizler de bize katılın dedim.
İyi yapmışsın. <laughs> O zaman aç kapıyı, bekletme insanları.
İyi tamam.
İyi akşamlar. Su var mı ya? Dilim damağım kurudu.
Oğlum senin ne işin var lan burada?
E sen çağırmadın mı? Mutlaka bekliyorum dedin.
Ömer.
Rüya. Ben de seni arıyordum Rüyacığım.
Bak Rüyacığım falan filan, bak o ağzını topla.
Ömer tamam. İskender sen de defol git şuradan.
Aa kırılıyorum ama ben buralara kadar geleyim sen.
Ne istiyorsun ya hala benden?
Hiçbir şey. Sadece biraz konuşmak o kadar.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Bak birader akşam akşam benim canımı sıkma. Tamam mı? Başımı belaya sokma, git buradan.
Babanla ilgili.
Neymiş?
O benden kaçırdığınız tarihi eser işinde.
Yangına neden olan tarihi eser işinde.
Aynı şey. Kiminle ortaktık biliyor musun?
Oğlum bir sus lan. Sus, şu hayatta bir kere iyi bir şey yap, sus.
Ya sen benim ne diyeceğimi biliyor musun ki?
Ha ondan. Vay be. Bu kadarını ben bile beklemiyordum. E sana ikinci baskı olacak o zaman ha?
Ömer ne oluyor?
Evet cevap versene, ne oluyor Ömer?
Ya ne olacak? Boş boş konuşuyor işte, bir şey yok yoksa.
Anladım, tamam tamam. Senin işine gelmiyor. Ee, çünkü senin her şeyden haberin var. Belli. Biliyorsun her şeyi. Görüyorsun değil mi kime güvendiğini? Hı? Babanın bizimle ortak olduğunu sana söylemeyecek kadar, en az benim kadar suçlu olduğunu söylemeyecek kadar dürüst biri. Tam bir delikanlı. Gerçek bir delikanlı.
Oğlum git şuradan.
Senden medeniyet bekleyen yoktu zaten ama sahtekarlıkta on numaraymışsın. Helal olsun.
Doğru mu söylüyor Ömer?
Rüya.
Sen bunu biliyor muydun?
Rüya bak yanlış anladın, tamam mı? Açıklayabilirim.
Ben seni yanlış anlamadım. Sen sahtekar değilsin.
Değilim.
Bunu sakladın çünkü beni korumak istedin.
Evet.
Ama yanlış yaptın. Büyük yanlış yaptın Ömer. Bunun hesabını senden ayrıca soracağım.
Rüya! Biliyorum bana kızgınsın. Ama gerçekten konuşmamız lazım. Beni bir kez dinle. Lütfen. Bak bilmediğin o kadar çok şey var ki.
Ama eğer bana bir şans verirsen ben sana hepsini anlatacağım.
Yapma.
Ne kadar büyük bir hata yaptığını farkına varacaksın. Eğer istersen gel. Hep beraber biraz konuşalım.
Baba, in aşağı. Hiçbir şey yapamaz. İn. Hadi. Hadi baba.
Ee, Rüya.
Geliyorum hemen. Söyle.
Kızma kurban olayım ya. Ne yapayım diyemedim yani. Kıyamadım sana.
Başkaları mı kıysın dedin? Ben söyleyemedim onlardan mı duysun dedin?
Yok olur mu öyle şey?
Oldu ama gerçekleri saklamanın bir anlamı yok. Savaşmak lazım, kaçmak değil. Benim vazgeçmeye niyetim yok.
Benim de yok.
O zaman başını dik tut Ömer Ataycı. Yalanla dolanla kendini kandırma, beni de kandırma. Hayat toz pembe değil.
Biliyorum artık. O kadar kolay pes etseydik bu yaşımıza gelemezdik.
Eğer ben de senden vazgeçersem ömrümün geri kalanını görmeyeyim, tamam mı?
Gerçekten mi?
Ne gerçekten mi?
Gerçekten bu gece bir kavgayı daha kaldırabileceğimi mi düşünüyorsun?
Ya kavga etmeye gelmedim ki, bir müsaade edersen.
Etmiyorum. Madem geldin önce beni dinleyeceksin.
Ha varmış.
Ne varmış?
Yani bir kavga edecek daha halin varmış diyorum.
Gülüyor gibi miyim?
Yo gülmüyorsun ama gülsen ne hoş olur değil mi?
Ömer yapma ne olur. Bak son bir saattir zaten elim ayağım titriyor sinirden. Başım çatlayacak. Nasıl ağrıyor biliyor musun? İlaç bulamıyorum evde zaten. Çok zorluyorsun.
Ya tamam ben de onun için geldim işte.
Neden?
Yanında olayım diye. Ya sen bana demedin mi yanımda yürü diye? Ben de geldim işte, ne yapabilirim, ne edebilirim, yanında yürüyeyim, ne bileyim yanında olayım falan diye. Elimden geleni yapıyorum.
Onu daha önce yapacaktın.
Ama nasıl yapabilirim Rüyacığım ha? Öyle kolay söylenebilecek bir şey mi bu? Ya zaten konuyla alakalı çok bir şey bilmiyoruz. Öyle ne deseydim sana?
Bilmiyoruz derken?
Ya ben de Ozan işte.
Bravo ya. Bravo. Herkesin her şeyden haberi var. Herkes her şeye hakim. Ben böyle salak gibi.
Rüyacığım kimin neyden haberi var, kim neye hakim öyle bir şey yok ki. İşte bir ben bir Ozan.
Tomris'i de ekle.
E tamam işte o da gizli tanık olayı.
Ay yok bu iş böyle olmayacak.
Arkadaşlar niye tartışıyorsunuz ya?
Kardeşin sana söylemiştir. Haberin vardır senin. Al işte.
Ya yok Rüya, benim bir şey bildiğimden değil yani. Ömer beni arayınca...
Yok yok tabii ki senden hiçbir şey saklamıyor zaten.
Ya Rüyacığım onu da çağırdım hani gelsin o da hep beraber konuşalım tartışalım manasında.
Ay neyse ne. Tamam beni ilgilendirmiyor. Yarın sabah sekizde burada olacaksınız.
Ya bu arada benim yarın sabah...
Hayır hiç hiçbir şey anlamam. Bu işlere bulaşmadan önce düşünecektin onu. Vallahi gelmeyenin yüzüne bakmam. Net. Kesin kararım. Sekiz.
Komutan ya.
Ömer.
Ne?
Kardeşim sen acaba bir kere daha mı düşünsen ya?
Oğlum sen bana demedin mi lan sonunu düşünme diye ha? Şimdi ne oldu, ben nasıl baş edeceğim bununla?
Oğlum ben nereden bileyim bu kadar olacağını yani kardeşim, kusura bakma vallahi ben de bilemedim ya.
Ne yapalım birader, başa gelen çekilir ha.
Tabii canım, ne yapacaksın?
Tok karnına bol suyla bir tane al. Ağrını tak diye keser. Oo beyaz yaka.
Bak sakın bunun tatavasını yapma. Saat sekiz öğlene kadar izin almışım zaten, yürü gidelim.
Oğlum iş adam olunca dakik de olmuşsun da bu surat ne lan, hiç yakışıyor mu patron adama?
Ne patronu oğlum ya, baksana bana. Gideceğim emeğimi satacağım işte. Bize her gün aynı oğlum. İşçisin sen, işçi kal, o kadar. Yani. Günaydın.
Aa, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Eyvallah.
Ne bu haliniz?
Ee, Ozan yeni işe girdi ondan bu şekilde.
Yok ben bu halinizden bahsediyorum.
Ya Rüyacığım dün ufak bir vukuat yaşandı, o yüzden yani <laughs> pek bir şey yok.
Neyse ben sorsam da anlatmayacaksınız zaten. O yüzden hadi gidelim.
Hiç bana bakma. Yürü, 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 yürü.
Kenan! Allah'ım meraktan deliye döndüm. Neredesin sen?
Tomris teyze içeri geçebilir miyiz? Konuşmamız lazım.
Ta- tabii tabii geçin.
Çiçek nerede?
E, Çiçek şey yukarıda inmedi daha. Buyurun.
Tamam, tamam ben geliyorum hemen. Her şeyi biliyor, şu durumu bir açıklığa kavuşturmak lazım. Babam zaten suçunu kabul etmeye hazır, değil mi baba?
Evet, benim saklayacak bir şeyim yok artık.
Tamam o zaman polise gitmememiz için hiçbir sebep kalmadı. Tarihi eserler elimizde, babam burada. Biz hala neyi bekliyoruz?
Atlas için bekliyoruz.
Tamam da Şimal'in mezarı açıldığında herkes onun hayatta olmadığını öğrenmeyecek mi zaten?
Çelebi bir yolunu bulacak.
Affedersiniz de Tomris Hanım, siz gerçekten Çelebi'ye güveniyor musunuz?
Vallahi ben de Çelebi'nin güvenilir bir adam olduğunu hiç sanmıyorum ya.
Başka bir şansın yoksa güvenilir. Evet.
Ya iyi de ben anlamıyorum. Tamam senin sahteciliğin üstünü kapattı. Ama Şimal yok. Yani Bülent'in Atlas'ı almasına engel olamayız ki.
Olunur. Olacağım da ama bunun için hapse girmemem lazım. Aksi halde o çocuğa sahip çıkacak hiç kimse kalmaz.
Ya bu kadar uğraştıktan sonra birkaç gün daha sabretsek.
Ha, bekleriz. Beklerim de yani mesele o değil.
Ya sen beklersin de peki İskender bekler mi?
O ne demek?
Yani Rüya izin verseydi söyleyecektim ama... Geçen gece siz de kusura bakmayın ama yani İskender'le konuştuğumda sonunuzun karanlık olduğunu söyledi.
Ne bu? Tehdit mi bu şimdi?
Öyleyse bile yani bu çok normal değil mi? Yani sonuçta Kenan Bey olmadan tarih eserlerin bizim elimizde olmasının hiçbir anlamı yok. Bu işin nasıl yapıldığını, kimin yaptığını anlatacak bir tanık olması lazım.
E birader o zaman da derler ki iftira atıyorlar derler, işin içinden sıyrılırlar.
Hayır, sıyrılamazlar. Bu sefer mümkün değil. Bakın bunu söylemeye utanıyorum ama ben sadece tanık değilim. Onların ortağıyım. Hiç kimse de sadece iftira atmak için ömür boyu hapiste yatmayı göze almaz.
Doğru. Suç ortaklarından biri ele veriyor onları. Yani size de böyle söylüyorum ama da kusura bakmayın.
Ne yapacağız peki?
Çelebi sözünü tuttuğu anda tüm delilleri polise teslim edeceğiz.
Ne kadar sürecek?
Bilmiyorum ama biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylemişti, o kadar.
Kim olabilir?
Bilmiyorum.
Tomris Hanım,
Buyurun.
bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Niçin?
Hakkınızda ihbar var.
Ne ihbarı?
Çiçek Görgün'ün mezarındakinin kızınız Şimal Mahirer olduğu söylendi. D N A testi için sizden örnek almamız gerekiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Gerçekten ne yapacağız ya? Böyle oturup bekleyecek miyiz?
Kesin Bülent yaptı.
O kadar emin olma. Çelebi de yapmış olabilir.
Böyle bir riski alamaz Kenan Bey. Ne eserlerin adresini biliyor ne...
Beni ele geçirebildi ama değil mi? E bunu da deneyebilir.
Ya öyle veya böyle. Yani kimin ihbar ettiğinin ne önemi var ki? Rüyanın dediği doğru. Şimal'in öldüğü gerçekliğini saklamamız imkansız bir şey.
Atlas.
Tamam tamam. Dur. Yok bir şey. Sen iyi misin? Ne oldu? Anneannen mi? Tatlım onun işi çıktı. İşlerini bitirir bitirmez gelecek, tamam mı? Hem korkmana gerek yok, ben buradayım. Hadi gel biz seninle kitap okuyalım. Hem oyunda oynarız hadi.
Ah be, duydun mu acaba? Ulan keşke dilim kopsaydı da konuşmasaydım arkadaş ya.
Üzülme, biliyordu zaten ama tabii duymasa daha iyiydi.
Ama bu arada zaman daralıyor yani bizim bir karar vermemiz gerekiyor.
E, ne yapalım?
Tamam kardeşim yani tarihi eserleri sakladık iyi güzel ama yani sizi bulmaya çalışacaklar.
Yani İskender'in söylediği doğruysa senin itirafta bulunmanı engelleyecekleri kesin.
Ne yapacağımız belli. Tarihi eserleri nasıl sakladıysak sizi de öyle saklayacağız.